Silifke'deyiz. Silifke Market'in yeni açılan mağazası ve tadım merkezinin önündeyiz. Malum Silifke Market olarak e-mağazamızdan tüm ülkemize hizmet veriyorduk. Artık bugünden sonra hem fiziki mağazamız hem tadım merkezimizde başta Silifke halkımıza ve Silifke'mize gelen ziyaretçilerimize, yerli ve yabancı turistlere ve turlara tadım hizmeti ve ürün tanıtım hizmeti sunacağız. Mağazamızı tanıtalım. Büyük bir alan, iki katlı bir alan. İlk müşteriyi ağırladığımız bölümde girişte kuru meyvelerimiz var. Yanında kahve çeşitlerimiz, melengiç kahvesi, kenger kahvesi, armut kahvesi ve Türk kahvesi yapıyoruz taze taze. Zaten içeri girince bizi Türk kahvesi ve tahin kokusu karşılıyor. Bu köşemiz tahin ve kahve için. Kahvaltılıklarımız ağırlıkla burada. Zeytin ve zeytin çeşitlerimiz de var. Fıstık ezmemiz var, %100 doğal. Ürünlerimizi zaten biliyorsunuz, beğenerek tüketiyorsunuz. Yorumlarınızdan bunu anlayabiliyoruz. Görüşlerinizden, geri dönüşlerinizden anlıyoruz. Bal, reçel grubumuz, kuru yemiş grubumuz. Kuru yemiş grubumuz. Başlangıçta 3 çeşitle ikramlar açtık ama bütün ürünlerden tattırmayı planlıyoruz. Mutlaka tadarak alacak müşterilerimiz. Geride ofis bölümümüz ve üretim bölümü olacak. Üst katta personel bölümleri ve depo alanımız olacak. Burada bakliyatlarımız, baharatlarımız ve helvamız kış yaz sezonunda başka ürüne dönüştürebiliriz. Kabaca böyle.